Yurdun birçok noktasında yağmur var ama mevsimin kurak geçtiği bölgelerde Kırklareli'ndeki Kazandere Barajı bunun en net göstergelerinden biri. Milyonlarca metreküp kapasiteye sahip olan barajda su kalmadı. O devasa alan artık mera olarak kullanılıyor.
Yağmur, kuraksızlık, kar yok. Abi herkes az kullansın suyu. Tasarruf lazım, şart.
Yok zaten, su kalmamış.
Kuraklık, iklim değişikliği ve susuzluk. Tehlike çanları çalıyor. Göller, barajlar bir bir kurumaya devam ediyor.
yedi tane baraj var bu Istranca Dağları'nda. İstanbul'un tabii ki çok önemli bir suyunu karşılayan bir yer.
Su, su derdimiz büyük.
Kuraklığın vurduğu yerlerden biri de Kazandere Barajı oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapılan baraj yok oldu. Kırklareli'nin Vize ilçesinde bulunan Aksicim köyündeyiz ve burası Kazandere Barajı. Daha doğrusu barajıydı. İşte geriye bu avuç kadar su birikintisi kaldı. Hem kuraklık hem de su israfı işte barajın kurumasına yol açtı. Şu anda su seviyesi yüzde sekiz olarak ölçülmüş durumda. Normalde ise Kazandere Barajı on yedi milyon kırk iki bin metreküp kapasiteye sahip, ancak şu anda ne yazık ki bu noktada sadece büyükbaş hayvanlar otlayabiliyor.
Baraj çöle döndü. Burası on bir kilometrelik bir barajdır. Sıva yerde üç metredir. Bunun gövdesi otuz iki metre derinliktedir. Maalesef gördüğümüz gibi on bir kilometrelik baraj yüz metreye düşmüş.
Avuç kadar.
Avuç kadar kalmış. Aynen öyle. üç tane inek oraya gitti mi içer o suyu da bitirirler.
Şuraya kadar doluydu. Biz buradan direkt balıklama atlıyorduk aşağı doğru.
Normalde işte barajın ne kadar derin olduğunu yan kısımlardan görebiliyoruz. dört beş metre, hatta altı metrelik derinlikleri var. Belli başlı yerlerde üç beş yerde su birikintilerinin olduğunu görüyoruz. Kazandere Barajı belki de bu görüntüsüyle, bu son durumuyla tarihe bile geçecek. Kazandere Barajı İstanbul'un önemli bir su kaynağıydı. Bölge halkını ise su konusunda daha büyük bir sıkıntı bekliyor.
Şu an bizim içtiğimiz su içilmiyor yani. Sadece bulaşık yıkayabiliyoruz. Kendimiz parayla, köyde olduğumuz halde parayla su alıyoruz. Bakkallardan alıyoruz. beş litre su yirmi lira. Devletten ricam buraya güzel bir su getirilmesi.
Suyun çekilmesiyle, barajın büyük oranda kurumasıyla Aksicim köyü sakinleri de endişelenmeye başladı ve onlar barajın altında kalan doğal kaynak suyuna bir an önce ulaşmak istiyorlar.
Biz İstanbul'a suyu sağlıyoruz, veriyoruz bütün suyumuzu ama burada bir sıkıntı yaşıyoruz.
Altta kalan suyun ne yapılması lazım?
Sondaj vurulacak, tekrar o suya ulaşılacak.